Herkese merhabalar, ben insomx. Yeni bölümde tekrar beraberiz. Modlu Minecraft Intangible tanıtımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde Deity yapmıştık hatırlarsanız. Bu bölümde de Avatar ile kapışacağız. Ve yeni ruh çeşidi elde edip yeni büyülere göz atacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle Deity'nin şöyle bahsedeyim. <clears throat> Deity'lere iki şekilde yaklaşılabiliyor. Bir tapınılabiliyor ya da avatar ile kapışılabiliyor. Avatar ile kapışarak onun avatarını öldürdüğünüz zaman ruh havuzuna yeni bir ruh çeşidi eklemiş oluyorsunuz. Biz öncelikle buna bakacağız. Bu ruh çeşidiyle de hangi yeni büyüler yapabiliyormuşuz onları bu bölümde göstereceğim. Vaktimiz yettiği kadarıyla da devam edeceğiz. Şimdi <clears throat> evet, öncelikle bir panteon yapmamız gerekiyor. Şöyle. Panteonun yapılışı gayet kolay. Kitapta da bahsediyor. Göstereyim kitapta da. Yellow Crystal, Emitter, bunların hepsini zaten artık biliyoruz. Ve panteonumuzu yerleştirelim. Önce bir kitaptan okuyalım panteona. İşte bu Deities kısmının altında panteon kısmında açıklıyor. Diyor ki Redstone'la bunu beslersen diyor. Gerçi burada anlattığı her şeyi şu an birazdan yapacağım. O yüzden okumamıza çok gerek yok. Evet, şimdi panteonumuzu koyalım. Şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yanına da redstone veriyoruz. Ve lever'ı aktif ettiğimiz anda gördüğünüz gibi bizim yaratmış olduğumuz deity kafasıyla beraber gösteriyor. Şimdi bu panteon ne işe yarıyor? Panteon arkadaşlar bu dünya üzerinde mesela serverda oynuyorsunuz. Başka deity'ler var. Başka kişilerin deity'leri. Herkesin deity'leri bunun etrafında dönecek şekilde gösteriyor. Ayrıca hatırlarsanız hani deity'leri ilk yaparken ne demiştik? Bu 3 blokla deity'mizi tanımlamıştık. Bu 3 blok herkesin yaptığı 3 blok şeklinde deity'lerin nasıl tanımlandığını ve işte bir şekilde gösteriyor. Ondan sonra bunu bir yüksekliği var. Bu yükseklik de kimin deity'si en çok tapınılıyorsa ya da işte dünya üzerinde en dominant, yani en çok tapınılan deity kiminse onunki burada en yüksekte gösteriliyor. Şu anki yüksekliği bu şekilde ama daha sonra işte o tapınma sistemine göz attığımız zaman bu daha yüksek, yani daha yükseğe çıkacak. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi deity'ler demin de bahsettiğim gibi İki şekilde yaklaşılabiliyor. Bir worship yapabiliyoruz. Yani tapınabiliyoruz. Daha sonra işte priesthood, rahiplik mertebesine erişeceğiz. Değişik güçler olacak. Ya da bu Deity Hammer dediğimiz şeyi yaparak onun avatarını aşağı indireceğiz. Yani bu dünyaya avatarını summonlayacağız ve avatarıyla kapışacağız arkadaşlar. Bu şekilde de deity'mizi kızdırabiliyoruz. İşte bunu yapmamızın nedeni de bir boss fight, yani avatarıyla bayağı sağlam bir kapışma olacak. Bunu yapmamızın nedeni, dediğim gibi yeni bir soul çeşidi var. Noble Soul. Onu göstereceğim. Onu elde edip yeni büyüler yapabilmek arkadaşlar. İlk aşamada şuna bir göz atalım. Şimdi Deity Hammer yapmak gerekiyormuş. Golem Trust Unit gerekiyormuş. Golem Trust Unit nasılmış? O da işte Part Assembler'la bir tane Malleable gerektiriyormuş. Golem Part Assembler. Hem gece oldu hem de yağmur yağıyor. Şuradan yağmuru kapatalım. Gündüz yapalım. Güzel. Şimdi <clears throat> evet, bu da bu şekilde Part Assembler kullanılarak yapılıyormuş. Ops. Yani kısacası bir hammer yapacağız. Deity Hammer. Onu yapalım şöyle. Daha doğrusu alalım. Deity değil tabii ki. Evet. Deity Hammer'ımız bu şekilde. Bu da ilk koyduğunuz zaman böyle particle'lar falan çıkıyor. Yani diğer bütün eşyalarda olduğu gibi yine lever koymak gerekiyor. Bir tane de lever koyuyoruz. Ve aktive ettiğimiz anda buradan bir tane böyle çubuk gibi bir şey çıkıyor. Yaptığımız deity'yi getirecek arkadaşlar ve getirdiği anda savaşımız başlayacak. Yani deity'yi bir nevi kızdırdık ve dünyaya summon ediyoruz. Evet, summon edemedik. Nedenine ben hemen bir bakıp geri dönüyorum. Evet, bunun etrafına 3 tane offering plate koymamız gerekiyordu. Onu unutmuşum. Şöyle offering plate'lerden 3 tane alıyoruz. Tabii ki bu haliyle hangi avatarı summonlayacağını bilmiyor. Buna hangi avatarı summonlaması gerektiğini şu şekilde 3 tane Deity Hammer koyarak ve üzerlerine burada belirttiğimiz bloklarla, yani bu deity'nin avatarını çağıracağım şeklinde belirtiyoruz arkadaşlar. Bunun üzerinde de ne vardı? İşte Iron Block, Redstone Block, bir de Lapis bloğu. Buraya herhangi bir sırayla koyunca olması lazım. Bakalım. Iron Block, Lapis Block, Bir de <clears throat> redstone block. Evet, şu üçünü şu şekilde yerleştiğimiz zaman yerleştirdik ve deniyoruz. Hadi bakalım. Kapadık, açtık. Bu arada armor büyüsünü yapalım. Bir de shield büyüsü yapalım. Evet, gördüğünüz gibi buradakine benzer yukarıya doğru bir şey çıktı ve boss fight'ımız başladı arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Şuradan game modu normale alalım ve boss'la fight'a başlayalım. Bakalım ne kadar hasar verecek bize. Armor aktif. Şu anda vuramıyor. Neden vuramıyor bilmiyorum ama. Evet, başladık vurmaya. Biraz hasar aldık. Şöyle bir... Bayağı sağlam hasar veriyormuş bu. Aman Allah'ım. Hayır. Kör oldum. Hayır. No chapel. Ah, Wither de verdi bana. İnanmıyorum. Ah, vuramıyorum ona. Bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hazırlıklı gelmeniz gerekiyor bu dövüşe. Yoksa işiniz zor. Gel buraya. Bir de şimşek çaktırıyor utanmadan. Aa, ne oldu? Kendini koruyor. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Notch Apple'lar. <laughs> Geriye bir tek Notch Apple kalacak bu gidişle. Vuramıyorum ki. Vurabilsem neler yapacağım. Uf. 305 yani 500 305. 500 <laughs> candan daha 300 var. Aman Allah'ım, yarısı bile gitmedi. O zaman şöyle biraz ölümüne dalalım. Biraz taktik değiştirelim. Hayır. Regeneration nerede? Niye oraya koydun? Plint'in üstüne Regeneration niye koyuyorsun? Hayır. İnanmıyorum. Bu düşündüğümden çok daha zormuş. Aa, ölüyoruz. Aman Allah'ım, ölüyorum. Bir tane daha Notch Apple yemem lazım. Öl artık. 139. Ha gayret, çok gitti, azı kaldı. Öl artık. Vaa.
Hayır. Beni öldüremezsin. Allah'tan Notch Apple almışız. Notch Apple almasak direkt ölmüştüm. Evet arkadaşlar. Öldürdüğünüz zaman gördüğünüz gibi böyle ding diye bir çan sesi geliyor. Ve boss'unuz ölüyor. Yalnız hala niye benim peşimde anlamadım. Yukarıdan şimşekler çakıyor. Hadi bakalım. Sanırım evet. Şimdi öldürdükten sonra arkadaşlar bunun ruhunu Iron Golem'in içine atacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi Iron Golem daha önceden zaten yapmıştım. Bu arada şuradan Peaceful'a alabiliriz tekrardan. Evet. Şimdi ne oldu? Boss fight'ımız GG. Bu arada GG'leyelim şöyle bir. GG. Nice. Güzel. Şimdi Iron Golem'imizi, çok heyecanlandım yalnız. Masadaki her şeyi deviriyorum. Evet, Iron Golem'imizin içerisine bu boss'un ruhunu atıyoruz arkadaşlar. Bu arada Iron Golem ilk şu yaptığınız, hani Iron bloklarla yaptığınız Iron Golem değil. Onu hemen göstereyim. Bu Iron Golem Intangible'ın Iron Golem'i. O da hatırlarsanız bundan yaklaşık birkaç bölüm önce ne yapmıştık? Iron Golem buraya yaratıp onların ruhlarını ruh havuzuna aktarmıştık. Ve buradan dışarı çıktıklarında farklı bir Iron Golem olarak çıkmışlardı. İşte bu Iron Golem o Iron Golem'di. Bir kere daha Iron Golem dersem kendimi keseceğim. Ondan sonra bu <laughs> ama demek zorundayım yani. Neyse. Boss'u öldürdükten sonra bu demin bahsettiğim ismi lazım değilin içerisine ruhunu boss'un aktardık arkadaşlar. Ve bu ruhu ruh havuzuna yollama işi kalıyor geriye. Şimdi öncelikle bunu öncelikle 5 kere öncelikle diyeyim şöyle. Bir getirelim. Evet, bunun için buradaki yapılardan hemen bir tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, yapımız hazır. Golemi içerisine aldık şu şekilde. Ve şuradan deneyerek bulalım bakalım. Öncelikle şunu elimize alalım.
Spiral deneyelim. O zaman splitter olması lazım. Güzel. Bu gourd değilmiş. Decanter deneyelim. GG! Noble Soul'umuzu keşfettik. Böyle devasa bir ruh. Önce buraya gidiyor, sonra havuza gidiyor ve havuzumuza şu ilk yerde Noble Soul'u eklemiş olduk. Süper. <clears throat> Şimdi bu Noble Soul'la bu arada Discovery'de yazdı. Bir de büyülere geçmeden önce bir yere atlamışım, onu hemen söyleyeyim. Şimdi bu Deity Hammer'la avatarı getirebilmek için dünyaya, bunu kitapta anlatıyor. Deity Hammer kısmında ruh havuzunuzda 3 tane Predator, bir tane de Malleable olması gerekiyor. Olmazsa başarısız oluyor. Bir tane de Predator'ı harcıyor arkadaşlar. Yani mesela atıyorum 4 tane Predator'ınız varsa bir kere summon ediyorsunuz, 3 kalıyor. Bir kere daha summon ediyorsunuz, 2 kalıyor. Ama bir kere daha edemiyorsunuz çünkü 3 tane Predator olması gerekiyor arkadaşlar. Mantık bu şekilde. Evet, şimdi büyülere bakalım. Yeni gelen bu Noble'la hangi büyüleri yapabiliyoruz? Şuradan bu arada hemen bir Peaceful alayım. <clears throat> Evet. Şu değil. Burada Cloud Walk var. Snake when airborne to walk on the clouds. Yani bulutların üzerinde yürüme büyüsü. 2 Noble istiyormuş. Şu anda bizde bir Noble var. Bir tane daha ekleriz olmazsa. Pacify diye bir büyü varmış. Bu bir Noble'la yapılıyormuş. Buna bir bakalım. Bir tane yere el bombası atıyormuş. O da yaratıkların size saldırmamasını sağlayan bir aura yaratıyormuş. Bakalım. Bunu bir deneyelim. Throw grenade. Evet, bunu neden yapmıyor? Bir bakayım ben.
Evet, bunu yapamadık çünkü şöyle diyeyim. Hatırlarsanız vücudumuza tabii büyü yapabilmek için buradaki ruh güçlerini vücudumuza almamız gerekiyordu. Onu unutmuşuz. Şuradan Noble diyelim. Bir tane Noble alalım. Evet, şurada gösteriyor. Bir tane Noble'ı vücudumuza aldık. Şimdi deneyelim. Evet, şu anda aktif. Sağ kliklediğim zaman bombayı atacak. Öncelikle Peaceful'dan Easy'ye getirelim. Bir de şöyle zombi spawn edelim. Ya da tamam, zombi spawn edelim. Şuradan da game modu normali alalım. Şöyle attık. Şu anda kovalıyor bizi. Patladı. Böyle güzel bir flüt sesi ve artık bize saldırmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pasifize olmuş durumda. Bu yalnız bittiği zaman bizi öldürüyor mu onu bilmiyorum. Geçen bir denediğimde ölmüştüm. Ne kadar süreyle aktif onu da bilmiyorum. Tekrar atmam mı gerekiyor? Evet, bu şekilde bir süre herhalde aktif kalıyor. Şimdi favori büyüme gelelim. O da burada gördüğünüz Wings büyüsü, uçma büyüsü arkadaşlar. Bu modun da artık kendine ait bir uçma büyüsü var. Onun için yalnız 3 tane Noble gerekiyor. Ayrıyeten hem vücudunuzda 3 Noble olması gerekiyor hem de zırhınızda Noble basmanız gerekiyor. Zırha Noble basmak için de hatırlarsanız Intangible'ın zırhlarına değişik ruh çeşitleri eklemek için Soul Forge'u kullanıyorduk. O da nasıl oluyordu? Şuna u'larsak mesela Noble eklemek için işte yaptığınız zırhı, ki zırhı ilk başta bu şekilde yapıyorduk. Yaptığınız zırhı Soul Forge'a koyuyorsunuz. İşte diğer yerlere Gold Ingot, bir tane de Diamond koyarsanız mesela Helmet'a Noble eklemiş oluyormuşsunuz. Ve bu şekilde Helmet işte 3 tane herhangi bir zırh parçasına Noble eklerseniz ve vücudunuzda da 3 tane Noble olursa, yani toplamda 6 kere boss'u öldürürseniz uçma kabiliyetiniz oluyor. Ben boss'u birkaç kere daha öldürüp, 2 kere daha öldürüp size bu büyüyü göstermek istiyorum. Noble'ı üçleyip geleyim hemen.
Ve 3 Noble'ı zırhımıza ekledik. Şuradan da görüleceği üzere 3 tane Noble'ımız var. Şimdi büyümüze bakalım. Uçma büyüsü. Bunun çok güzel bir efekti var bu arada. Onu da görebilmek adına şöyle. GG!
Evet, bu şekilde uçabiliyoruz. Kanatlar gerçekten çok başarılı, süper olmuş. Hakkını veriyor. Boss'u 3 kere, daha doğrusu 6 kere öldürmeye bence değer. Nice. Süremizin sonuna geldik arkadaşlar. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkürler. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere.